Hepinize yeni videoma hoş geldiniz. Evet, şimdi arkadaşlar bugün sizlerle birlikte abimin hesabından e, kas şey oyunu var ya, hani kas simülatör alıyoruz, böyle yünleri böyle alıyoruz, götürüyoruz karşı tarafa. İşte onu oynayacağız. Hadi o zaman ne yapalım? Başlayalım mı? Başlayalım. O zaman videomuza geçelim. Evet, ilk önce arkadaşlar bunları böyle yünleri alıp da böyle şey yapacağız. Ama internet çekmediği için oyun kasıyor. Aa, niye kasıyor oyun? Ah. Bir dakika arkadaşlar, oyunu geri getirip geleceğim. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Şimdi oyunu artık kasmıyor herhalde. Şimdi bakalım. Ya, ha. Şimdi bakayım. Ha, tamam. Evet, şimdi kasmıyor. Evet arkadaşlar, şimdi ee, bu arada kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri tüm yapmayı unutmayın. Niye unutuyorsunuz? Darla, şimdi bir şey desinler. Like atmayı, abone olmaları, bildirimleri tüm yapmayı unutmasınlar. Hemen söyleyeyim. Hadi söyle. Tamam, söylüyorum. Merhaba arkadaşlar. Kanala abone olmayı, bildirimleri tüm yapmayı, like etmeyi ama kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Ben de söyleyeceğim. Söyle. Merhaba arkadaşlar. Kanala abone olmayı, bildirimleri tüm yapmayı, like etmeyi kesinlikle ama kesinlikle unutmuyorsunuz. Bunları her gün yaparsınız. Her gün yaparsınız ne olacak? Dede hadi bir sürü video çekeceğiz de. Bir sürü video çekeceğiz. <laughs> Teşekkürler. Rica ederim. Şöyle. Heh. Kahramanlar nasıl konuştu ya? Ben de konuştu arkadaşlar, gördünüz mü? İçinden geçiyorum ben bunların. Ah. Heh.
Hey arkadaşlar, benim adım Freddy. Ben süper hero'yum. Kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri tüm yapmayı unutmuyorsunuz. Bunları unutmuyorsunuz değil mi? Unutursanız evinize Süpermen olarak gelirim ha. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Abone, teşekkürler. Hadi hep birlikte diyelim. Abone olmayı, abone olmayı, like atmayı, like atmayı unutmayın, unutmayın. Teşekkürler. Bye bye arkadaşlar. Bye bye, bye bye, bye bye. Like atın, like atın, like atın. Unutmayın. <laughs> Ay arkadaşlar baksana ne kadar şeyler ya. Çok like atmanızı istiyor. Siz like atıyor musunuz? Lütfen atın like. Lütfen. Neyse. Bunları götürelim. Paramızı kazandık. Bu arada ses gelirse yine aynı şekilde söylediğim gibi yemekhanedeyim. Çalışıyorlar onlar. İki kişi. Evet, şimdi bunu da götürelim. Bunu götürebiliyoruz. Bu kısımları böyle geçeceğiz. Bunlar da ne ya? Bunlar hafif şeyler. Ben bu tekerleği taşıyacağım tekerlek. Ya hatta ben niye dört tane taşıyorum ki? Beş tane, altı tane taşıyayım yani. Evet, hepsinden altı tane. Altı, on iki, on beş, altı, on iki, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir tane şey aldık. Bakalım onları götürelim. Getirmeyelim. İlk önce şey yapalım bir dakika. Ya.
Evet. Sen ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar bu ne yapıyor burada böyle çıp çıplak? Buglanmış. Bug'a girmiş. Çık çık. Ben direkt şunu alabilirim yani. Bakın. Yani bunu götüremeyen de bu kadar böyle büyük büyük tavuğu. beş K. Hmm, güzelmiş. Yani Türkiye'yi yakala... Türk bayrağı mı bu? Hepsinden birer tane değil. Ne kadar alabiliyorsa bu kadar alacağım. Ne kadar alınıyor bundan? Bundan üç tane mi alınıyor? Bunlar bakalım. Bundan kaç tane? Bundan da mı üç? Bunların hepsinden üç tane mi alınıyor ya? Bundan dört. Bu da beş tane alınıyormuş. Soda. Sodadan da beş tane alınıyormuş. Ah! Götür şunları. Şunlara bak arkadaşlar. Ne kadar çok büyükler. Artık kas yapma zamanı geldi. Çık lan. Çık çık hadi hadi çık. Ya çık ya.
Lan. Arkadaşlar merhaba. Şimdi ilk başta konuşuyordum. Ee, sessiz gelin, sessiz sesim sesim gelmiyormuş. Ee, mikrofon şey kapalıymış ya arkadaşlar, kusura bakmayın. Ben de öylesine konuşuyorum ya arkadaşlar, ne yapıyorsunuz diye. Çok ara sıra video çekemiyoruz diye konuşuyorum ben de. <laughs> Her neyse.
Annihilate everything. Champions of this realm nothing to stop us.
Teleport petler. Petlere bakıyorum, niye alamıyorum? Pet alacağım. Yok, alınmıyor. Pet niye alınmıyor? Yani sen sen mi? Bak bak bak.
Ah, ne oldu? Ne oldu? Ben geçtim oraları. Ah, ah. Ah, ah. Ah, bak ben buraya da geçtim hatta. Al bak ben hatta ben buraya da geçiyorum. Bak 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 gel gel. Bak bak. Hop. Hop. Aha. Aha. Gördün mü? Gördün mü? Gördün mü?
I don't know how we fight powers like this.
Evet, ilk başta şunu götüreceğim. Bundan aldım. Bundan üç tane alabiliyoruz.
Everything. Champions of this to stop us.
Evet arkadaşlar, şimdi yine mikro, mikrofonum kapalıymış. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Şimdi e, kendim böyle kasa yaptım arkadaşlar, tamam mı? Böyle falan aldım falan filan. Artık bunu alayım mı ya? Niye alamıyorum ben bunu, gidemiyorum. Zıplıyorum baksanıza. Aa, bakın uçuyorum uçuyorum. Uç hadi uç uç uç. Hı.
Olmuyor, olmuyor. Hop, selam arkadaşlar. Selam arkadaşlar. Selam selam selam. Peki. Du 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 du. Baka baka e e. He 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 he. Arkadaşlar video burada bitsin. Tamam mı? Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri tüm yapmayı unutmayın. Abimin kanalı ama ben video çekiyorum. Abimin çekmesi gerekmiyor mu? Ama abim çekemiyor. Abim bir de okula gidiyor. altıda geliyor. Abim altıya gidiyor. Ben dörde gidiyorum. Kardeşim ikiye gidiyor. Ondan abim birde gidiyor. Hamit kardeşim de birde gidiyor. Ben yedide gidiyorum. Neyse. Neyse. Video burada bitsin arkadaşlar. Kanalıma, kanalımıza like atmayı, kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirim yapmayı unutmayın dediğim gibi. Hoşçakalın. Of. Çok sıkıldım ya. Acaba ne yapsam? <laughs> Ne yapsam acaba? Hoşçakalın arkadaşlar.